Artık canımıza da kastetmeye başladım.
Öyle boğulmaz. Ne kodum böyle.
Bu video sizin eseriniz.
Buna bir çare bulmak lazım ya. Lan
Bir dakika lan 10 saniyede başladık amına koyayım, bir şey oldu. Dur.
Bu adam akıllanmıyor Buracano.
Evi de mahvetti, bir lambayı düşürüyor.
Oğlum bu çıktı lan.
Sandalyeyi yumruk atıyor. Duvarı boyuyor, yeter lan.
Artık canımıza da kastetmeye
Arkadaşlar size bir olay anlatabilir miyim izniniz varsa? Beni geçen Instagram'dan Caner takip etti, tamam mı? Ben de geri döndüm. Caner bana ya görmedim mesajları bu arada, uyku düzenim bozuk olduğu için. Hey yazıyor. Ondan sonrasında benim telefon numaramı istedi. Sonra ben mesajı görmemişim. Gitmiş, tamam mı? Sonrasında bir daha hey yazmış. Mesajımız da görülmüyor galiba filan yazmış. Trip atmış bana. Sonra hey telefon numaranı ver tanışalım yazmış bana. Caner beni mi sikmeye çalışıyor?
Olabilir kanka.
Kanka sanırım sana yol yapıyor.
Konumunuzu öğrenmek istiyorum.
Neyse dur bakalım hadi.
Etmeye başladım.
Öyle boğulmaz. Ne kodum böyle boğulacak.
Buna bir çare bulmak lazım ya.
Lan oğlum çocukları darp ediyor.
Oo. Yakışmadı.
Herkese merhaba, ben Mete abi. Bugün sinir stres atıyoruz. Son zamanlarda fazlasıyla sinirli ve öfkeliyim. Ekip de bunu fark ederek beni öfke odası adında bir yere kapatmaya geldi bugün. Korkuyorum. Hayır! Oraya dönmeyeceğim. Oğlum bırakın. Lan bırakın.
Amına koyayım bizim kitleye ne olmuş ya? Mertcan'a kaymış. Ya Mertcan'a kaymış derken yanlış anlaşılmasın o da ya.
Bir de çocuklara koreografi çektirmişler orada. Merhabalar hocam, nasılsınız?
İyidir eyvallah, hoş geldin.
Çok iyisin.
İçeriye girmeden önce bir sözleşmemiz var. Onu imzalaman gerekiyor.
Tabii ki.
Sözleşme imzalama görüntüleri.
Üstüme şirket açıldı şu an 22 daha. Mali arıyor. Abi merhabalar. Mertcan ben.
Mekan ürün tanıtıyor.
Ben de Mertcan.
Oo, nasıl olacak abi bu iş? Biz duyduk böyle bir oluşum yapmışsınız. İnsanlar hep burada öfkesini boşaltıyor. Hayatı daha güzel bir hale alıyor. Sinir stres atıyor.
Trafikte kavga yok, evde kavga yok. Geliyorsunuz babam buraya, istediğinizi parçalıyorsunuz, rahatlayıp çıkıyorsunuz.
Ben bir tek böyle birkaç tane TikTok videosu görmüştüm. Çok hoşuma gitmişti. Ekip de burayı keşfedip sizle konuşmuş. Bugün müthiş şeyler yapacağız diye düşünüyorum.
Evet.
Kırılacak bir sürü şeyimiz var. Ben bu arada biraz terör estiriyorum. Bana bir ayar çekiyor.
Evet.
Bu Türkiye'de ilk bir şey değil mi? Daha önce yok.
Yok.
Yurt dışında var mı?
Var.
Yurt dışında var.
Koruyucu tulumlarımız var. Kırılan camlar batmasın diye.
İçeride bayağı her şey olabilir diyor.
Evet, tabii.
Bilsem uzun şey tulum
Oğlum ne kadar lan bu amına koyayım? Cam mam filan kırıyor diyorlar. Kaç paradır mesela bir stres atmak?
Ne kadardır mesela? Var mı giden aranızda?
Bin mi? Bin diyorlar lan.
Yüzden var. Adamlar düşünmüş.
Biliyoruz onu.
O ayakkabıların ne lan senin?
Normalde ben arkadaşlar terlikle gelmiştim. Şu sedon terliklerle. Ama kesilir diye içeride bayağı mahşeri hiç normal değilmiş içerisi. O yüzden Sedo'nun mantar soteli ayakkabıları şey. Tamam.
Tamam şimdi diğerini al.
Hamza o ne lan? Metallica ne alaka?
Ne abi ne abi? Şöyle.
Chicago'nun da Size ne oluyor o ayakkabı ne?
Lan ne oldu?
Nereye dönsem bir şey görüyorum. Çekmişsin stilleri.
Kendinize bakıyor. Sabit duramıyorsun ya.
100 kiloyum. Zaten tulumu giyerken stresi attım. Bayağı iyi oldum ha. Galatasaraylı mı oldum şimdi ben yani?
O yeşil ama Bursa mı?
Her takımdan var. Bir metro sporum yok. Bu kadar önlem alınıyorsa içeride başıma bir şey gelebilir o zaman.
Bu önlemlerden sonra hiçbir şey gelmez.
Bu arada arkadaşlar içeri hiç görmedim. Özel hazırlandı. Gelir gelmez ilk kez gireceğim. Ben de sizlerle beraber göreceğim. Çok merak ediyorum neler var.
Normalde çekiç kullanmıyoruz ama Mertcan'a özel çekiçle getirdik.
Eyvallah abim. Bununla şimdi içeri girip daima nereye istersem hasar verip vurabilirim değil mi?
Çekiç bir de hayda.
Onu da alayım abi. Tamam şu an hazır mıyım abi içeriye girebilmek için? Kamera da benimle beraber. İçeriye başka kimse giremeyecek mi?
Hayır.
Arada bir gelirsiniz.
Camlar kırıldıktan sonra olur.
Camlar kırıldıktan sonra.
Birinin gözüne gelebilir.
Gözlük taksak.
Güneş gözlüğü olmaz mı?
İmzalarsanız sizde olur.
Tamam git imza. Şu an bana hiçbir şey olamaz. Rahatım.
Evet, sana hiçbir şey olmaz.
Oğlum çok heyecanlıyım. Bir an önce girmek istiyorum. Hadi hazırlanın girelim.
Tamam ben hazırım işte.
Hazırlansan kardeşim ne bakıyorsun suratına? Tüm ekip güvenlik önlemlerimizi aldık. Şimdi odaya gireceğiz, rahatlayacağız. Hazır mıyız hocam her şey için?
Evet, hazırız.
Geçelim.
Ay.
Buradaki her şeyimi
Ben burada rahatlamam mesela. Yani benim Emir'i dövmem lazım rahatlamak için mesela.
Ya da
Ya da mesela kahve mafe anladın mı?
Sözleşme imzalayalım mı kanka aramızda birbirimizi dövelim amına koyayım.
Harbi lan.
Oğlum biz niye birbirimizi dövüyoruz amına koyayım ya?
Özellikle Bonnie'yi döveceğim amına.
Hocam burayı yıkarım ama yıkarlar.
Konseptimiz bu zaten.
Masayı da.
Masayı kırabilirsen ödülüm var sana.
Ne ödülü?
5000 lira.
Oo. Çok iyi, gayet iyi, gayet iyi.
Sen çek işte.
Fark etmez kanka. Şuradan koy. Tutturamadım bile. Neyse hocam ben onu çözeceğim.
Bunu kırmıyoruz, bir de şu siyah kırmıyoruz. Geri her şeyi kırabiliriz.
Bu siyahla bunu kırmıyoruz.
Evet.
Metali kırarsak 5000 lira ödül.
Evet.
Her şeyi kırabilirim.
Evet.
Çok iyi hissediyorum şu an ya. Doyumsuz hissettim. Haftada bir ben buradayım aga.
Fener attı Eray.
Gol mü oldu? Kim attı amına koyayım? Ne oldu?
Dzeko attı. Edin Dzeko attı.
Onunu sikeyim.
He. Pozisyonu da o yarattı.
Tövbe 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 tövbe.
Hadi bakalım devam. Güzel. İyi Fenerbahçe Fenerbahçe yener zaten.
Hadi ben gidiyorum işte demek.
İyi ki maçı izlememişiz amına koyayım. Direkt özetini izleriz. Let's go.
Oğlum yeter lan.
Lan yazıcı var, monitör var, çaydanlık.
Kar küresi var.
İlk neden başlayalım?
Yorumlara yazar mısın?
Vur, bütün gücünle.
Beni sinirlendirme oğlum, bana bir şey söyleyin bana. Ne? Anlamadım.
Bütün videoların bok gibi.
Bir daha de.
Annem
Annem Şu uyarıyı yaptırıyorsunuz ya bana.
Ne alakası şimdi?
Bu hareketleri yapmayacaksınız.
Asla bunları evde denemeyin. Sizin evi ne alaka oğlum, maganda mı? Magandalık yapmayın. Gelin böyle kontrollü bir ortam.
Sağlıklı yaşa kardeşim.
Hep beraber.
Yaşa.
Hep beraber. Hep beraber.
En fazla sen yaşa.
Hep beraber. Hep beraber. Hep
Ortamda yapın yapıyorsa. Bakın bizim tüm önlemlerimiz var. Kettle'a meydanda ya. Mertcan Bahar'a laf eden Kettle'ın azin soru abi ne? Oğlum beni döveceğim.
Hallettim Raşkan'ı.
Hep beraber sür. Vur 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 vur. Anasını.
Yoruldum ya. Arkadaşlar bu kadar şeyi kırdık, masrafını bir yerden çıkarmamız gerekiyor. Bugün sizlere Binomo'dan bahsedeceğim. Binomo para kazan.
Tabii.
Tabii ya.
Güzel güzel. İyi para. İyi para. Alıyorsun mu amına kodum be?
Biraz daha sinir atayım değil mi? Oğlum sessiz. Niye ben öğretmen gibi konuşuyorum? Şu an kendimi yaratıcı modda. Tövbe haşa. Hani böyle sınırsız bir dünyada hissediyorum ha. Ersin gel buraya. Onu öldüreceğim. Her yere böyle sopa sallayabilmek her zaman yapamadığımız bir şey. Biraz da tedirgin oluyorum arkadaşlar. Kafayı gözü dağıtırım. Çok şımardım. Her şey atlayasım var. Şu şekilde bir klavyemiz var. Görüyor musun? Fıstık gibi. Hamza bir baksana lan klavyeye. Bak ne yazıyor. Bekle.
Tamam.
Bu dünyadaki tek oç sende.
Bak.
Hayır yani.
Tamam.
Holland yazacağım belki.
Tamam devam et, devam et. Devam et.
Amit yazacağım belki. Oğlum değer de. Bu nasıl bir klavye? Eve alalım bunu da. Kırılmadı.
Kanka onu nasıl kaçırdın amına koyayım ya?
Bu nasıl bir klavye? Eve alalım bunu da. Kırılmadı.
Vuramadın mı?
Kanka sarhoşum ya.
Sen yoruldun ha.
Aa çok az gaza geldi. Ay. Nereden bileyim? Ay. Benim bak çekicim yok, sopam yok. Elimizde yok, elimiz yok.
Elinize vereyim o zaman.
Ama geç şuraya beyzbol oynayacağız. Kumandayı atıyorum bana doğru gelmesin. Yere doğru vur. Vur. İşte bu. Bu klavyenin yarısı nerede? Aa. Böyle miymiş lan? Bir mühendislik harikasıymış halbuki.
Şunu kıralım mı lan?
Oje mi? Gel bir tane süreyim tırnağına.
Hayır.
Özüce Trap Boys'tanım dedi.
Hayır.
Boys sürekli sürüyor. Ararım atılırsın.
Tamara.
Bana. Bir tırnağına. Bir tane. Beni mi kırıyorsun lan?
Siz arkada ne yazıyor görmediniz ha, şimdi fark ettim.
Vur kır parçala yok et.
Ne olacak sonuçta yani? Osmanlı padişahları da sürüyordu.
Hangi padişah sürüyor?
Küpede takıyor.
Hamza harbi nonni monni olmuş ha. Metallica falan almış böyle. Ondan sonra buradan şey.
O ne demek amına koyayım?
Versene bir.
Yok böyle Metallica şey yapıp hoca hoca sürüyorlar ya böyle kanka. Biliyorsun değil mi onu sen?
Nonni Hamza.
Nonni Hamza olmuş.
Gotik gotik.
Saçlar boyanmış.
Düzgün sür kanka bak şuna.
Oo bir de istiyorsun ya.
Tabii abi düzgün sür bak.
Oy.
Kanka düzgün
Bu ne lan gay, bak gene sinirlendim kanka.
Al al.
Gene sinirlendim. Ne lan oje? Oje. Bunu mu sürüyorsunuz lan tırnağa?
Baba tamam dur yapma baba.
Kanka çok sinirliyim. Oo işlemci. Lazım olur. Bunlardan altın çıkarıyorum.
Ben de bulacağım.
Ampule bak.
Ampul ne ya?
Ampul ampul. Ne mesajı veriyor? Lan gerizekalı öyle mi kırılır? Böyle kırılır o. Bana bu kadar yeter. Benim sinirim stresim geçti.
Nasıl geçti kanka?
Videoda bu kadar olsun. Sonuçta biz yalan yapmıyoruz. Şu an sinirli değilim.
Nasıl ya?
Burada bulunmama gerek yok. Oturun televizyon falan izleyelim hatta.
Kanka biraz daha kırak bir şey at.
Deep Web odasına döndüm.
Ne izliyoruz abi bugün?
Buralara geldiğim yer gelecek.
Hop buradan açacaksın oğlum.
Biliyoruz oğlum.
Kanka çok zengin olursak böyle olalım lan. Bir şey sinirlenirse kırıp yenisini alalım.
Ben hiçbir şey israf etmem. Afrika'ya yolla. Ne bulursa. Bunu da aldım ben, bunlardan altın çıkarım.
O ne ya? O ne oğlum?
Tam sakinleşmiştim. Bu ne Caner?
Sakın telefona bir şey yapma.
Bu ne?
Telefonu kapat, telefonu kapat.
Şimdi de.
Telefona bir şey yapma.
Bu ne oğlum?
Ya yapma.
Bu ne kanka?
Kimsin sen? Firavun Şerefsiz.
Kılıf yaptırmış.
Bunu bir daha gözüm görmüş. Bir de para verdi. Oo, suratını attırdı.
Ne güzel patladı.
Bu adam benim bana böyle zarar veriyor ya.
Ben sana zarar vermem. O kılıfı takamazsın.
Ben seni hala düşünüyorum. Bak sana ne yaptırdım.
Aga yapma ya.
Ha, bu bir. Mazda'sını özel.
Yapma ya.
Oğlum geçen Ebo bana dedi ki kanka dedi senin telefonun dedi sana kılıf yaptıracağım dedi. Acaba Ebo bu işe mi girdi amına koyayım? Size öyle bir şey sordu mu Emir?
Hayır.
Bana gelmedi.
Kılıf mılıf.
Yok.
Bilmiyorum, Ebo galiba bu işlere girdi ha, ben anlamadım. Ebo yapıyor bunları.
Çok kötü oldum ya. Çok kötü oldum ya. Kar küresi. Slow yap buna.
Of bak o işte, bak o çok güzel kırılır bak o.
Gaz benli ol.
Tamam.
Hazır mıyız?
Orta ah, vur öyle aynen.
Hazırız.
Of. Tamam.
Kulağım kesildi.
Bura atlattı bak.
Kulağıma geldi.
Ben bunu açacaktım.
Lan bu kim Tamam Serdar iyi misin? Serdar bir gel buraya. Bu arada arkadaşlar son videoda görmüşsünüz. Atletli ucube yazanlar olmuş yorumlara. Serdar senelerini YouTube'a vermiş. Bir genç kardeşimiz oyun konsolu.
Aa. Aa o mu?
Hayır. Hayır. Artık kavga istemiyorum bu ekipte. İstemiyorum.
Amına koyayım tanımadım.
Dur beyler bir saniye dur, bir şey kırmayın. Sağ gözümde bir şey var.
Ne oldu?
Oje ya da başka bir şey girdi.
Kıpkırmızı olmuş kanka gözü.
Yüzünü yıkayak.
Yüzünü yıkayalım gel.
Aynen.
Gel,
Oğlum görmüyor gözü. Şey var mı ıslak mendil ya da peçete? Kan görmüyorsam sıkıntı yok. <laughs> Aşık Veysel de mi bu odada takıldı acaba? <laughs> Ne kırayım lan siz seçin.
Şunu bir tane vursana. Bak tam da yerinde.
Tamam aç ya. Tutturamıyorum ben, önümü göremiyorum ya.
Oğlum çekici bize fırlatacak.
Anneanne.
İşte bu.
O beyler kumanda isteyen. Al canım şu kasayı kır. Dur onu ver. Çağlar şöyle patladı. Hayır. Oğlum bak. Oy.
Oy.
Kanka bu ne, kurşun geçirmez cam mı bu ya?
Aradan buna doğru.
Elin kesilir elin. Salak 32 yaşında akla bak.
Oğlum o monitör ne amına koyayım harbi?
Boş boşuna birbirimize sövüyoruz ya.
Şunu alın da altın çıkarın. Oo. Biliyor muydunuz?
Roman kanka bunlar.
Monitörlerin içinde alüminyum folyo bulunur.
Niye?
Fotoğrafınızı çektim. Sen bugüne kadar şey sanıyordun değil mi? İçinde gerçekten insanlar oynuyor. Anakart yemiş. Anakart değişecek.
Abi kurtaramaz mıyız ya hiç?
Format deneyeceğiz. Ananı
Anneme şöyle Hamza.
Tamam söylemeyeceğim bir daha. Söylemeyeceğim. Lazım olur mu birine?
Aa çekiç var. Çekiç.
Ulan Orkun Işıtmak anakarttan manakarttan altın maltın çıkar diyordu ya. Acaba bunlarda böyle bir sistem var mı ya? Aslında buraya gideceksin altın çıkartacaksın baba. Ondan alsan.
Çok mantıklı oğlum.
Değil mi?
Ama yani çıkan altın kaç miligram ya da gram çok
Oğlum bir sürü eşya var.
Daha iyisi var. Hocam! Golf oynayacağım. Şeyler oluyor ya TikTok'ta, şişe kırılacak mı? Kırılmıyor, güzel. Oy taktiğe bak. Yazıcımız da gitti. Oğlum daha yeniymiş lan.
Oo Taner.
O ne?
Taner.
Burayı kim toparlayacak? Vallahi ben de merak ettim. Bak adamı atıyor bak.
Aha frisbee. Bu neymiş lan?
Hoparlör.
Bu kadar bulmuş. Arkadaşlar masayı kırarsak 5000 lira ödülümüz vardı. Hadi hep beraber herkes bir yerden girsin.
Ama çekiş yasaktı.
Kim yasak dedi çekiş?
Adam.
Beyler ben bunu kırarım. Sopayla imkansız onu anca çekişle. Oğlum onda hala boya çıkıyor. Arkadaşlar bu arada şunu belirtelim. Normalde bu kadar fazla eşya olmuyor. Zaten gerek yok. Aşırı yoruldum. Ben sakinleşeli bir 20 dakika oldu. Şu an keyfi kırıyorum. Burası bize özel tasarlandı ama siz geldiğinizde de sinirinizi atarsınız. Gelince şaşırmayın yani. Beylikdüzü'ndeyiz. Öfke odasındayız.
Beylikdüzü mü?
Usta. Yaparım.
Yamulttuk. Parmaklarım acıdı ya. Yeah! O kadar da değil ama dur bekle. Şu an var ya gidip uyumak istiyorum. O derece huzur sakinleştim.
Yandan şöyle bir tane cam çıkarttım. Şu kadar cam çıkarttım.
Terlikten.
Terliğe bir şey oldu mu?
Yani terlik derinde tabii ki de oğlum.
Ya hayır Niye oğlum terliği çıkarıp girseydin ya.
tabii ki
Anasını ayağımı delinseydin.
Kuvvet Ninja. Kanka Allah samuraylarımıza zeval vermesin. Bir de kılıç olduğunu düşün. Lan bu ne?
Onun sikip böceğe bak.
O ne kanka?
Vur amına koyayım onu da. Vur ya.
Kendini soktur, kendini soktur. Spiderman oldu.
Şimdi arkadaşlar tavamız var. Bakalım kurşun geçiriyor mu? PUBG Mobile'larcılar üzgün. Gördüğünüz gibi yamuldu.
Del hadi del. Kanka delemiyorsun.
Ya ama mermi mi atıyorum sanki?
Yap Deccal vuruşunu.
Beyler! Çocuk musunuz oğlum?
Evet.
Tam çıkacağım eve gidip yatacağım yine sinirleniyorum. Bunlar! Ne oldu lan az önce?
Kasa var şurada kasa. Tertemiz duruyor.
Nerede kasa tertemiz? Buradan hiçbir şey canlı çıkmayacak. Technopat kanalından herkese selam.
Ben Recep Baltaş.
İmparator.
Seydo Başkan. Oyun konsol olarak bir kır.
Beni buradan kurtar Tanrım.
Şu an içeriye bir bakın arkadaşlar. Burası bizim eserimiz. Girdiğimizde derli toplu düzenli bir yerde.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Buranın harbi toparlanmaz İşte ekmek parası. Görüyorsunuz değil mi?
Son hali. Biz boşuna bu ekibe yecüc mecüc demiyor. Bak girdiğiniz her yeri bu hale çeviriyorsun. Ama
ekmek parası.
Pardon.
Gördüğünüz gibi yani bu hale getirdik ama kızamıyorum ekibe, çok rahatladım. Pamuk gibi oldu. Umarım video beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle video için kanala abone olup video beğenmeyi ve yorumlarda belirtmeyi unutmayın. TikTok'ta orada burada gördük, çok merak ettik. Açıkçası ben gelirken biraz dedim ki fıs. Kırınca ne hissedeceğim? Abi yoruyor. Yorarken içindeki tüm öfkeni atıyorsun ve huzurla buluşuyorsun. Dışarıda öyle it kopuk gibi telefon kıracağını, cebine zarar vereceğini, gel burayı parçalı çıkar. Umarım siz de bizim gibi keyif alıp rahatlamışsınızdır. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay amigos.
Oğlum şuranın fiyatını söyleyin. Ne kadar lan burası? Alo. Kaç paradır ya bura? Amına koyayım çok
Kaç para lan bir öfke odası?
Eray Hamza'ya sorayım mı?
Sorsana ya, valla merak ettim ya.
Dur bakayım. <clears throat>
Of, 800 liralık yemek de söyledim enayi.
Afiyet olsun canlarım. Vallahi.
Eyvallah dostum. Bak burada ne var? Hop.
Vursana şunun kafasına bir tane. Heh.
Kızmayacağım artık.
Hop.
Abartma ananı. Aşmayın o dozu.
Yarrağımın kafaları.